Apple Destek YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoda Apple kimliğinizin parolasını nasıl değiştireceğinizi öğreneceksiniz. Apple kimliğinizin parolasını değiştirmek için videodaki adımları izleyin. iOS on nokta üç veya sonraki bir sürümün yüklü olduğu iPhone, iPad veya iPod Touch'ınızda Ayarlar, adınız, Parola ve Güvenlik kısmına dokunun. Parolayı değiştire dokunun. Geçerli parolanızı veya aygıt parolanızı girin ve ardından yeni bir parola girip yeni parolayı onaylayın. Değiştire veya parolayı değiştire dokunun. Apple özelliklerine ve servislerine erişmek için yeni Apple kimliği parolanızla giriş yapın. macOS Catalina yüklü Mac'inizde Apple menüsü, sistem tercihlerini seçin ve Apple kimliğini tıklayın. Parola ve güvenliği tıklayın. Parolayı değiştiri tıklayın. Apple kimliği parolanızı sıfırlayabilmeniz için Mac'inizin kilidini açmak üzere kullandığınız parolayı girmeniz gerekir. macOS Mojave veya önceki bir sürümü yüklü Mac'inizde Apple menüsü, sistem tercihlerini seçin, ardından iCloud'u tıklayın. Hesap ayrıntılarını seçin. Güvenlik, parolayı sıfırlayı tıklayın. Apple kimliği parolanızı sıfırlayabilmeniz için Mac'inizin kilidini açmak üzere kullandığınız parolayı girmeniz gerekir. İnternette Apple kimliği hesap sayfanıza giriş yapın. Güvenlik bölümünde parolayı değiştiri tıklayın. Mevcut parolanızı girin, ardından yeni parolayı girin ve onaylayın. Parolayı değiştiri tıklayın. Apple özelliklerine ve servislerine erişmek için yeni Apple kimliği parolanızla giriş yapın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.